Selam millet, ben Bloodrise. Bugün efsane videoda karşınızdayım. Gördüğünüz gibi bu sefer son oyuncudayız. Normalde Craftrise'de son iki yani. Normal değil tabi, son oyuncuda da video çekiyorduk ama bırakabilirim falan demiştim. Arkadaşlar son oyuncuyu bırakmadım. Çok düşündüm ve sizin de gelen yoğun isteklerinizin üzerine bırakmadım Titanyum'u. Devam edeceğim. Yakında yayınlarımız da devam edecek. Maalesef sahte telif yediğimiz için, eskilerden olanlar bilir. Sahte telif yediğimiz için yayın açamıyorum maalesef ki. Sizleri de hepinizi çok özledim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bana da söylemek istediğiniz bir şey varsa bu arada yorumlarda yazabilirsiniz. Bugünkü konumuz da zaten başlıktan da gördüğünüz üzere piyasa açıkları hakkında konuşacağız. Daha doğrusu size piyasa açıklarını göstereceğim. Bunun için aşağıdan bir like atarsanız beni gerçekten...
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
Kardeşim kadrajı kapatmaz mısın lütfen? Bir dakika şöyle gidelim. Bunun için aşağıdan da like atmazsanız cidden çok sevinirim. Like atmazsanız mı çok sevinirim dedim. Özür dilerim. Çok özür dilerim. Like atarsanız gerçekten de çok sevinirim. Siz like atın. O zaman videoya şöyle bir geçelim hemen. Şuradan piyasa açıklarını size göstereyim. Bu arada bu arkadaş da birazcık hızlı çıktı. <laughs> Neyse. Şöyle ilk piyasa açımızdan bahsedeceğim. Ateş direnci. Ateş direnci gördüğünüz üzere bazen böyle çok düşük fiyatlara düşebiliyor. 1800 gerçekten ucuz bir fiyat. Zaten oynayanlar bilir, bazen 2-3K'ya çıkıyor. Sadece tek yapmanız gereken sabırla beklemek. Ben ne kadar ateş direnci aldığımı göstereyim. 2-3K'ya falan çıktığında, o civarlara çıktığında satacağım. Bu kadar değil bu arada. Hemen şöyle depomu da göstereyim ben size hızlı bir şekilde arkadaşlar. Şöyle depocu şuradan açalım biz bir depomuzu. Bakın şöyle bu depoda var. Bu depoda da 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 var. Bir de Flador'daki evde. Orada az bir şey var. Orada da az bir şey var. Bunu artınca satacağız. Siz de yapabilirsiniz bunu. Onun haricinde diğer olarak magma kremi alıp ateş direnci yapabilirsiniz. Hemen hesaplayalım. Bir tanesini 5K'dan sayalım. 5K'ya 3 tane yapabiliyoruz. Bunu da 2K'dan sayalım. Çünkü 1800 iken zaten satmıyor. Minimum 2K'dan satın. 6K, 1K kar ediyorsunuz her 3 taneden. Onun haricinde size gösterebileceğim başka bir şey mesela yatırımlar hakkında olacak veya şunlar hakkında olacak. Bu dijital saat veya tüplü televizyon falan, bu tarz şeyler hakkında. Bunları da son oyuncunun sitesine girip bakabilirsiniz. Bunları da yapabilirsiniz. Bunlardan da iyi para kazanabilirsiniz yani. Öyle 244 falan bakmayın ama bayağı bir alınıyor. Sonra Şunu göstereceğim. Cam 5.6 kinas. Boyalı camlara bakıyoruz. 12. Sonra 13. Sonra 13. Gördüğünüz gibi cam alıp veya camı direkt kendiniz de kasabilirsiniz. Boyayıp satabilirsiniz. Bunda da gerçekten iyi para var. Sonra yün. Yün 0.5 kinas. Boyalı yün 8 kinas. Gördüğünüz gibi kırmızı yün. Kahverengi. Kahverengi ucuzmuş. Mor 15. Gördüğünüz gibi yünü de alıp boyayıp satabilirsiniz. Nasıl boyanıyor derseniz arkadaşlar, çiçekleri topluyorsunuz. Sonra onu crafting table'a koyuyorsunuz. Boyaya dönüşüyor. Çok kolay bir işlem. Mesela ben yatırımdan da para kazanabilirsiniz. Ben bir şey yatırım yapmadım diye çok pişmanım. O da ışık taşı. Işık taşı 5K'ydı bir siteyi. Şu an 11K. Bunda da gerçekten keşke yatırım yapsaydım diyorum. Daha sonra bir diğer piyasa açığımıza geçelim. Altın şu an kapanmış olabilir. Bazen oluyor, bazen olmuyor bu. Şimdi bir tane altın için 72 tane, pardon, bir tane inçli elma için 72 tane altın gerekiyor. Bunu da siz hesaplayıp yapabilirsiniz. 72 tane altın, 72 çarpı 295 yapıyoruz mesela. Sonra geliyoruz mesela 20K ediyor diyelim. Buraya bakıyoruz 20K 333. Tabi böyle az şeyler için yapmanızı önermem. Mesela eskiden ench 10K iken ben bunu çok yapıyordum. Hatta bakın yapmıştım yine 7 tane ench'tim var. 23K'ya koymuşum. Hatta şunu daha ucuzdan koyalım. 22K'dan alınmayacak gibi duruyor. Şöyle biz direkt 20K'dan koyalım. Tüccar ekle 21, 2, 3 hepsi. Bu ench'leri de ben o şekilde yaptım. Yine 18K'ya falan gelmişti bana. Ender Pearl'e de yatırım yapabilirsiniz diyeceğim ama şu an gerek yok. Birazcık da yatırımlar hakkında konuşacağım. Şöyle bir bakacağım, piyasa açık gördükçe yapmanızı söyleyeceğim. Evet, bir tane daha piyasa açığı hemen aklıma geldi. Su kovası 264. Bu 339. Kovaya su doldurup satabilirsiniz. Love 365. Bununla bir fazla bir şey yok, yine yapabilirsiniz. Fazla bir para vermiyor. Ama yapabilirsiniz. Daha sonra bakabileceğimiz başka ne var? Başka ne var? Torch ne kadarmış? 4.6. Bir tane torch 4.6. Kömür lazım. Bakalım kömür nerede? Hemen şöyle kömürü bulalım. Kömürümüz 3.9. Yani bundan da fazla kar etmiyoruz ama fazla yaparsan... Oo yok, tam bundan hiç kar etmiyoruz arkadaşlar. Başka ne yapabiliriz? Başka size gösterebileceğim neler var diye düşünüyorum. Yay yapıp satabilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim. Nerede abicim? Demin ipi görmüştük. Evet. Bir tane ip 1.2. Bunu birden sayalım. Bir tane 3. Tamam mı?
Sonra şuradan malzemeler, buradan da bunu daha da 3'ten sayalım. 6, 9 ne kadar ediyor? 12 ediyor. Yaya bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Bakalım yay ne kadar? Yay 30 kinas. Yani hatta daha da fazla sayalım. Yani 30 kinas gerçekten bu da çok güzel bir piyasa açığı. Bundan da kullanabilirsiniz. Onun haricinde başka yapabileceğiniz sanırım daha fazla bir şey yok. Ok zaten o olmaz. Yünleri söyledim. Taş, bir şuna ben merak ettim. Kırık taş 1.3. Taş tuğla 4.8. Evet, bu da güzelmiş. 1.3'ü 4.5. Hatta biz buna tam 1.3, 2.6, 4.2. Umarım doğru, pardon 5.2. Şuna bakalım. Tamam, bunda da bir piyasa açığı yok. Sanırım piyasa açıkları bu kadar. Yani daha fazla yok. Elimden gelenleri söyledim. Şimdi sizlere yatırım yapmanız gereken şeyleri söyleyeceğim. Benim düşüncem Ench'nin madenler. Hatta Ench'i değil, Ench'i zaten 20K olmuştu. Şu aralar madenler ve ateş direnci. Madenlerde şu aralar X-ray olduğu için gerçekten düşük. 21K yani bir siteyi. Onlara yatırım yapabilirsiniz. Daha sonra şuradan mesela yavaşlığa yapabilirsiniz. Yavaşlığa yatırım yapmayın. O zaten fazla. Onu önceden yapmanız gerekiyordu. Ama zehir yapabileceğiniz bir şey. Bundan da fazla para elde edemeseniz de yapabileceğiniz bir şey. Daha sonra diğer bir piyasa açığını hemen göstereyim. 11.8'e cam şişe normal. Buna da 10.9. Bu su şişelerini alıp içip satabilirsiniz. <laughs> Bu da birazcık işsizce bir şey ama yapabilirsiniz. O zaman bu videoluk da bu kadardı. Beni izleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve sağlıcakla kalın.